üç, iki, bir.
Buradayım.
Arkadaşlar neredeyiz? Neredeyiz? Ali söyle bakayım.
Biz buradayız.
Turistler getirdi bizi.
Eski Rum okulundayız.
Ben de bilmiyorum ki neredeyiz.
Balat'tayız arkadaşlar.
Bir şiirde benden. At yalanını inananı. Namık Kemal.
Şöyle bir manzaramız var. Şu an en tepedeyiz.
İstanbul, Ankara, Aydın, İzmir çok hoşdur. Ama bana ne?
Arkadaşlar işte renkli evlerin olduğu yerlere geldik. Bir alt sokağımız renkli evler.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Abi gerçekten şu an bile ne harika gözüküyor. Yani biraz sokağa gidelim. Şöyle dik yokuşları var. Burası Fatih ilçesi oluyor değil mi?
Aynen.
Güzel. Aşağısı Balat. Fener İskelesi'nden geldik biz buraya.
Fatih'le Balat arasındayız şu anda.
Aynen öyle. Şöyle. Çok güzel sokaklarımız var buralarda. Oğlum Cennet Mahallesi'nin çekildiği yerlere benzemiyor mu?
Aynen.
Şurada da bir müftülük gibi, medrese gibi bir yer var.
Oralara çok benziyor.
Kanka Cennet Mahallesi'nin çekildiği yer tam olarak neresi? Ha bak Cennet, Cennet Mahallesi Pembenin evi diyor.
Sanki bir sokak aşağımızda hemen.
Tamamdır.
İnişe geçiyorum.
Abi rastgele geldik. Gerçekten <laughs> güzel oldu. Orayı da görmedik demeyiz ya.
Abi çok iyi niyetli bir çalışma ama yemez.
Ferhat'ın köpeklerle Ferhatlar giremedi. Bak bu yerler. Abi efsane. Ben hemen burayı fotoğraflamam lazım.
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Turist takımına uğruyor zaten burası. Nakkaş Haydar. E, evler bayağı eski. Evet. Renkli sokaklardan aşağıya doğru iniyoruz.
Oğlum her saniye çekme lan.
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Al. Al. Çek. Güzel yerler ya. Bayağı güzel. Balat sokakları. Abi gidiyoruz. Aa bak burası değil mi?
Çek çek.
Nasıl taktiği buradayım?
Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih. Melih bak uçuyorsun. New York, America, United States of America.
Anne.
Hep isim falan yazmışlar arkadaşlar. Buralarda. Üst sokakta bu şekilde. Vay be. Bir neslin çekildiği Cennet Mahallesi'nin tahminleri bu şekilde. Sokağın üst sokakları yine aynı şekilde. Baya gayet de güzel. Evler. Vallahi Cicu iyi ya.
<laughs>
Ben şu bahçede bakıyorum buraya.
Horoz bu ya.
Horoz mu?
Horoz.
Ya bütün sırrı bozdun ya.
Hiç kaçmaz insandan. Doğuş dedi ya, kavga diye ha. Çok doğuşçu. Orada Suriyeliler var bir tane, iki tane. Onlar böyle doğuya gidiyor.
Eşi yok mu eşi?
Yok.
Yok mu? <laughs> Bir alıvermek lazım.
Alıvermek lazım bir tane.
Bu büyüdü mü?
Nerede bulacaksın ki? Yok da oğlum ya. Bu senin gibi birisi baktı verdi bak, aldı bak bunu.
Vallahi kediler.
Ama bak teyze bak bahçede otur dedim, bir şey diyemedim. Bir tane eş alıver bari bana onun yanına.
Vallahi bende de vardı, büyüdü.
Ay.
Aa, vallahi tek de o da böyle. Tavuk istiyordu.
Şerefsizim benim aklıma gelmişti gerçek.
Bir de üzülüyor insan değil mi?
Üzülüyor insan ha.
Evet.
Tek kalınca. Ölünce de üzülüyor insan ya.
Ben de Evet, var mı bir tane senin geldi? Fazla
<laughs> Vay be.
Ha, Romanika var.
Şu Bura nere? Yıkılmış her yer ya. Cennet Mahallesi'nin geçtiği arka sokaklar. Lan! Lan ayran yaptı çocuk bizi. Oğlum yine mi yokuş? Yine mi yokuş?
Oo, şurası çok iyi.
Oo, gerçekten manzara çok güzel. Nerede bu? Oo, şu ev bayağı güzelmiş ya. Şu manzarayı da alalım böyle. Evet. Esa. Rotacı Gezgin. Tamam.
Teklif var, ısrar yok kardeş.
Güzel. Şöyle manzaralar olsun. Süper ya. Harika duruyor.
Üzüm. Ha, sahibinden izin yesek mi üzüm? Biraz. He?
Olabilir. Çeşmeyi de göreceğiz.
Tamam gel çeşme, çeşmeyi görelim.
Şuradan
Çeşmeyi görelim bari o zaman.
Halil Abdurrahman Çeşmesi varmış.
Vay canına! Ne diyor bu?
Bakalım çeşme önemli abi. Likya yolunu izleyenler bilir benim videolarımdan. O değil de Cennet Mahallesi Rüstem'in kahvesi nerede? Yok buralarda herhalde.
Vallahi bilmiyorum. Usta batırmış herhalde kahveyi.
Batırmış kahveyi.
Kapatmışlar.
Şaka lan şaka. Gül diye.
Surlar ne tarafta kalıyor?
Surlar tepede.
Tepede kalıyor. Kare Cami.
Şimdi buradan yavaş yavaş surlara doğru devam edeceğiz.
Surlara doğru devam edelim. Bak Rüstem'in kahvesi de bura. Çeşmemiz de bura.
Va! Dolandırıldım la. Va! Para gitti la.
Çeşmenin bir büyüleyiciliği yoktu. Yanında da bir kahve var. O da Rüstem'in kahvesi olsa gerek. Böyle random takılıyoruz bakalım. Sürekli ara sokaklarda. Rota nereye çıkarsa oraya artık arkadaşlar.
Surlara.
Surlar bak şöyle şöyle evlerden.
Ara sokaklardan hep. Ee,
Günlük zaten elli, elli bin adım atıyoruz yani. Yaklaşıyoruz elli bin adıma her gün.
ortalama elli bin adım.
Bu gidişle yürüyen gezgin olacağım ya. Vallahi bak.
Seyretme lan! Seyretme dana!
İstanbul'u yürüyerek keşfettik ya resmen. Çok güzel yerler.
Two thousand years later.
Baba.
Two thousand years later.
Arkadaşlar yurda veda ediyoruz. Ali nasıl deneyim?
Kanka yurt gayet güzeldi bence.
Evet.
Yemekler olsun gayet güzel, güzeldi. Fiyatları da gayet uygun. Lokasyon olarak da fena değil. Yokuş tırmanıyor sadece o kadar. Başka hiçbir eksi yönü yok.
Aynen.
Manzarası falan mükemmel zaten. Şimdi çıkışta gösteririz.
Bak, buralarda kaldığımız yurt. C blok, B blok, A blok. Bizim de arka taraftaydı kaldığımız yer. Güzeldi. İstanbul gezimizi burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Güzel bir vlog oldu. Bir beğeni isteyelim.
Size bir enerji patlaması, bir özgüven gelmiş yani.
<laughs>
Arkadaşlar like atmayı, yorum yapmayı unutmayalım.
Bari bari bila bari senden lan den go ya bari bappa bari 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 biri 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 senden lan go.